Bir seferinde Japonya'da ders verirken evrenin sonunun Japonya'nın pazarına etkisinin olup olmayacağı soruldu. Aslında evrenin sonu gelecek mi bilmiyorum ama sizler gibi yatırımlarınız için endişelenen bireyler için hisseleri satmak şu an için yersiz olur. on üç nokta yedi milyar yıl sonra evrenimiz hala çok genç. Sonu için kozmologlar olarak öngördüğümüz en erken tarih, şimdiden otuz milyar yıl sonrası. Hala yapılacak çok fazla şey var. Güneşimiz ölüp de yeni yıldızlar doğduktan sonra bile yeni gezegenler ortaya çıkacak ve yeni atomlar sizleri ve beni oluşturacak. Belki de bir takım yabancı ekolojik sistem tarafından son bulacağız. Her ne kadar buna çok uzun süre olsa da. Gerçek olan şu ki biz sadece geçici misafirleriz ve parçacıklardan meydana geldik. Onlar devasa evrenin içinde geleceğin dünyasını inşa edecek olanlar. Kesinlikle yer çekimi durmadan çalışmaya devam edecek. Büyük patlamadan beri yaptığı gibi galaksilerin dev sarmallarını şekillendirmeye. Süper bilgisayarlar kullanarak yer çekiminin galaksileri nasıl etkilediğini şu anda bile görebiliyoruz. Devasa yavaş bir çekimle. Galaksimiz üç milyar yıl sonra komşusu Andromeda ile birleşecek. Yavaş çekimde bir birleşme iki milyar yıl sonra başlayacak. Aynı süreç evrenin her tarafında yaşanacak. Bütün galaksi parçaları değişiyor ve şekilleniyor. Trilyonlarca yıldızdan oluşan dev çarpışmalar, yıldızların dönüp dans etmelerine sebep olacak. Yerçekimi kozmik saati büyük patlamadan beri çalıştırıyor.
Bu, insan ölçüleriyle baktığımızda evrenin nasıl bir yere benzediğidir.